Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle Gratis'ten ve Trendyol'dan yaptığım alışverişi paylaşacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum ama videoma geçmeden önce kanalıma eğer abone olursanız, bildirim zilini açarsanız ve videomu beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hadi hazırsanız ürünlere geçelim. Evet, ilk olarak L'Oreal'den, daha doğrusu Trendyol'un L'Oreal mağazasında yaptığım alışverişle başlayacağım arkadaşlar. Güzel ürünler aldım. Merak ettiğim ürünler vardı aslında. Daha çok merak ettiğim ürünlere ağırlık verdiğim bir alışveriş oldu diyebilirim Trendyol alışverişi için. dört tane ürün aldım. Çok fazla video uzatmayacağım. Kısa bir video olacak, merak etmeyin. Ürünler hakkında uzun uzun konuşmayacağım çünkü sevmediğinizi biliyorum. İlk olarak bu L'Oreal'in Glow serisini aldım. Çok popüler bir ürün arkadaşlar. Özellikle Instagram'da inanılmaz derecede insan tarafından kullanılıyor. Çok övülüyor. Sürekli olarak linkler, kaydırlar falan yapılıyor. Ben de merak ettim ve Medium Glow isimli olanını aldım. Yani en koyu renkli versiyonunu aldım. Çünkü diğer renkler çok bana uygun değilmiş gibi geldi. Kışın kullanırım ben bu ürünü arkadaşlar. Çünkü kışın cildim benim çok mat ve kurumaya çok müsait oluyor. Atopik bir cildim olduğu için. Ama yazın çok ihtiyaç duymuyorum. Yazın çok fazla terlediğim için ve cildim sürekli nemli göründüğü için pek ihtiyacım olmaz ama belki böyle gece falan dışarı çıkarsam kullanırım diye düşünüyorum. Ama bir videomda mutlaka bu ürünü deneyeceğim. Neymiş bakalım bu bu kadar övülen ürün, sizlere bahsedeceğim. İkinci ürün olarak da Maybelline'in benim çok sevdiğim Super Stay Matte Ink serisinden yüz otuz numaralı Self Starter rengini aldım arkadaşlar. Bunun bende Seductress ve Amazonian isimli renkleri var. Ama onlardan bir tanesi çok açık, çok nude bir renk. Bir tanesi de çok koyu bir renk. Böyle sürekli kullanabileceğim bir renk değil. Ben de böyle elimde ara bir ton da olsun istedim. Böyle daha günlük hayatta da kullanabileceğim. O yüzden bu rengi aldım. Swatchlarına falan bakarak aldım. Instagram hesabımda da bu alışverişimi paylaştım zaten. Oradan da sizlere rengini gösterdim ama tekrardan bir göstereyim. Rengi böyle pembelik barındıran ama içerisinde biraz da kahveli olan kiremit rengi gibi diyebiliriz. Bakın şöyle bir rengi var. Tabii dudağınızın rengine göre de değişkenlik gösteren renkler bunlar. Mesela bende daha kahve alt tonlu görünüyor ama beyaz tenli, çok pembe dudaklı biriyseniz eğer pembesi daha baskın olabilir. Yani güzel, böyle çok bulunamayan renklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben. Çok hoşuma gitti rengi. Böyle içerisinde hafiften hem turunculuk hem pembelik barındırması bence bu rengin biraz orijinal olmasına sebep oluyor. Gelelim ikinci aldığım renge. Yine Super Stay Matte Ink serisinden aldım ama bu kahve kokulu olan serisiymiş. Aldığım renk de iki yüz altmış numaralı Hazelnut Hypnotizer olarak geçiyor. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Kahve kokulu olduğu söyleniyor. Bakalım kokuyor muymuş? Güzel bir kahve kokusu var. Umarım dudağımda iğrenmem ya. Ben böyle kokulu şeyleri alıyorum. Bazen ondan sonra iğrenmeye başlıyorum. Hani böyle sürdükçe tiksinti geliyor bana. Yani klasik ruj kokusu benim için her zaman daha ideal olur ama bu seriyi de çok merak ettiğim için almak istedim. Çok fazla rengi yoktu arkadaşlar bu serinin. beş tane falan rengi var benim gördüğüm kadarıyla. Bir tanesi çok nude, bir tanesi çok turuncuydu. Diğerleri de çok koyuydu. Ben de bu pembe alt tonlu olan rengini tercih ettim. Biraz böyle Seductress rengine de benziyormuş gibi geldi bana ama Seductress daha açık bundan. Bu daha böyle koyu bir nude. Güzel bir renk gibi görünüyor. Böyle günlük hayatta rahatlıkla kullanılabilir. Ben bu rujların kalıcılıklarını çok seviyorum arkadaşlar. O kadar kalıcılar ki eğer siz de benim gibi tembelseniz, böyle sürekli ruj tazelemek falan hoşunuza gitmiyorsa bu Matte Ink serisine mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir tane de far paleti aldım arkadaşlar. Maybelline markasının Lemonade Craze isimli far paleti. Bu far paleti çok beğenilmiyor. Birçok kişi tarafından hani işte pigmentasyonlarının çok düşük olduğu, böyle karıştırdıkça hiçliğe doğru gittiğine dair birkaç tane bilgi içeriği gördüm. Ve Maybelline'in elimde hiç far paleti olmadığını fark ettim. Normalde Maybelline'in far paletlerinden Burgundy Bar falan çok fazla tavsiye ediliyor. Ama niyeyse ben bunu almak istedim. Elim buna gitti. Çünkü içerisinde hem böyle yüz için kullanabileceğimiz renkler var. Hem pembe var, sarı var, turuncu var. Şurada güzel bir bronz renk var. Aydınlatıcı olarak da kullanabileceğimiz renkler var. Yani ben böyle her şeyin içinde olduğu paletleri çok sevdiğim için de bunu tercih etmiş olabilirim. Beraber bu paleti denediğimiz bir video gelecek. Bundan böyle üç tane falan makyaj çıkartmayı düşünüyorum. Gelelim gratis alışverişine arkadaşlar. Aslında bu kargo yeni bir kargo değil. Bayağı önceden almıştım ama bir türlü paylaşma fırsatı, videosunu çekme fırsatı bulamamıştım. Hazır bu Trendyol'dan gelen ürünleri gördükten sonra dedim ki bu ikisini birlikte anlatayım. Aradan çıksın. Beaulis ürünlerine ağırlık verdiğim bir alışveriş oldu benim. Biliyorsunuz Gratis'in yeni de bir markası çıktı. Liked isimli. Açıkçası ben çok fazla ilgilenmiyorum o markayla şu an için. Çünkü çıktıkları anda inanılmaz yüksek fiyatlara çıktılar. Biliyorsunuz zaten siz de. Hani yani içimden gelmedi şu an için almak. Gratis ilerleyen dönemlerde büyük ihtimal o markaya güzel indirimler yapar. O indirim döneminde üç beş tane ürününü alır incelerim ama şu an düşünmüyorum. Bunu buradan söylememin bir de sebebi var. Bana Liked markasını inceler misin abla diye falan yorumlar attınız. Bence yeni çıkan bir marka için pahalı. İnceleyen YouTuber arkadaşlar var. Onların videolarından hani markanın içeriğini ve hangi ürünleri olduğunu öğrenebilirsiniz ama ben şu an için o markayı incelemeyi düşünmüyorum. Ürünlere geçmeden önce de çekiliş duyurusunu tekrardan yapmak istiyorum. Birkaç video öncesinde bir çekiliş düzenliyorum arkadaşlar. Okullar açıldığı için sizlere güzel bir kırtasiye seti ya da bir kitap seti hediye edeceğim. İsteğinize bağlı değişebilir. Yani kazanan arkadaş hangisini seçerse ona onu göndereceğim. Çekilişime de katılmayı unutmayın. Çekilişin açıklama kısmında video esnasında falan nelere hediye edeceğim ve çekilişin şartlarından bahsediyorum. O videoma gidip izleyebilirsiniz. Zaten i butonuna da koyarım. Oradan da direkt videoma atlayabilirsiniz.
Devam edelim. Beaulis'in şöyle bir far paletini gördüm arkadaşlar. Retouch It isimli far paleti ve ben bunu ilk defa görüyorum. Çok enteresan. Beaulis sevdiğim ve araştırmasını yaptığım bir marka normalde ama böyle bir far paleti olduğunu ilk defa gördüm. Bunu online'dan almadım. Mağazaya gidip direkt aldığım bir ürün. Çünkü online'da görememiştim ben bu ürünü. Bir deneyeyim, belki güzel bir şey çıkar ve sizlere güzel bir paylaşımda bulunurum. Bendeki rengi beş yüz otuz sekiz Relax Day. Şu doğal tonların hakim olduğu renk. Bir diğeri vardı. Onda sarı bir renk falan vardı ama elimde çok fazla sarı rengin olduğu palet birikti. Dedim ki ben daha böyle doğal tonların hakim olduğu bir palet alayım ama bunun da renkleri birbirine inanılmaz yakın. Yani çok fazla çeşit makyaj çıkartamazsınız. Ama güzel tüm yüz makyajları çıkar bu paletten. Paleti de en kısa sürede denediğim bir video yayında olacak arkadaşlar. Beaulis tek marka makyaj videosu çekeceğim ama hiç kullanmadığım ürünleri kullanacağım. En kısa sürede yayına girer. Diğerleri de şöyle poşetin içinde pat pata sarılı bir şekilde geldi. Öncelikli olarak tozlardan bahsedeyim. Ben Beaulis'in tozlarını çok seviyorum. Yani toz ürünlerini, işte bronzer'dır, allıktır, aydınlatıcıdır, pudrasını falan da aldım. Gerçekten çok güzel toz ürünleri var. Böyle incecik oluyorlar. Yüzünüzde böyle kalın mat bir görüntü olmasına asla sebep olmuyorlar. Çünkü uygun fiyatlı markaların böyle allıklarını falan denediğinizde siz de fark edersiniz. Böyle şey olur. Yüzünüzde böyle pudra pudra durur. Cake görüntü diyorlar galiba ama ağzımdaki tel sebebiyle şu anda telaffuz edemiyorum. O bronzer'ı o kadar beğendiğim için yüz doksan beş numaralı bu Sun Lover isimli olanını da aldım. Bu daha koyu bir renk diğerine göre ve daha sıcak bir renkmiş gibi geldi bana. Bunu da bir videomda beraber deneyeceğiz. Gelelim allığa. Bende Sunset isimli olan allığı var arkadaşlar. Bir de bu iki yüz seksen iki numaralı Peach rengini almak istedim. Çok güzel bir şeftali rengi. Çünkü Sunset rengi çok turuncu. Her zaman böyle turuncu allık kullanmak istemiyoruz. Haliyle yüzümüz böyle daha canlı, daha pembe olsun istiyoruz ki ben özellikle yazın aslında herkes turuncu tonlarına ağırlık verir ama ben daha çok böyle bu tarz tonlara ağırlık veriyorum. Böyle hala yüzüm yanmış gibi görünsün diye. O yüzden bu rengini aldım. Bunu da bir videomda beraber deneyeceğiz. Bir de şöyle bir aydınlatıcısını aldım. Benim elimde böyle bir aydınlatıcısı yok bu arada Beaulis'in. Hani elimde bulunsun diye aldım. Çünkü Beaulis ürünleriyle alakalı çok fazla soru geliyor. Ben de kafamda bir fikir oluşsun diye bu Glaze It isimli olan versiyonunu aldım. dokuz yüz on iki numaralı Starry Night isimli böyle şampanya rengine dönük güzel bir aydınlatıcı gibi duruyor ama beni çok şaşırtan bir şey söyleyeceğim şimdi size. İçerisinde hiç sim yok. Yani görünürde bir tane bile sim göremiyorum. Bakalım yüzümde nasıl duracak. Şimdi iki tane de hiç şaşırmayacağınız üründen bahsedeceğim. Bir tanesi Beaulis'in Fake It isimli bu maskarası. Bir diğeri de Drag It isimli eyeliner arkadaşlar. Bunlar bitmişti. Drag It bitti. Şu anda Glide It olanını açtım ama Çok memnun değilim açıkçası. O yüzden tekrardan Drag It almak istedim. Zaten bende yedekli bir şekilde duruyordu bu ama ikisi de bitti. Şimdi üçüncüsünü alıyorum. Çok memnunum. Gerçekten alıp alabileceğiniz en uygun fiyatlı, en güzel eyeliner olabilir. Mutlaka tavsiye ederim. Alın, asla pişman olmazsınız. Fake It maskaram da bitmişti. Zaten birkaç video öncesinde beni tanıyın videosuydu galiba. O videoda son kez kullandım. Ama elimdeki diğer maskaralardan bir türlü istediğimi alamıyorum ve tekrardan buna ihtiyaç duyduğum için Fake It'i de almak istedim. Bir tane de far bazı aldım. Beaulis'in Base It isimli far bazı. Bende bir tane vardı. Ben onu bitirdim. Bayağı bir kullandım. Çok sevdim. Yani kalıcılığını çok iyi arttırıyor olduğunu söyleyemeyeceğim ama böyle gözünüzün üzerine sürdükten sonra o kalan yapışkanlık hissinin üzerine far uyguladığınızda dağıtmakta biraz zorlansanız da gerçekten farın rengini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani aslında benim bu far bazını sevmemin en önemli özelliklerinden birisi bu. Hatta swatch yaparken Instagram hesaplarında falan fotoğraf paylaşırken böyle bunu bütün bileğime şöyle bir sürüyorum. Üzerine swatchlarını yapıp Instagram hesabımda paylaşıyorum. Sizin de bu sayede çok net bir şekilde renkleri görmenizi sağlıyorum. Son olarak da arkadaşlar Beaulis'in Twisted isimli bu asansörlü göz kalemlerinden aldım. Aldığım renk de üç yüz doksan dokuz numaralı Dark Berry rengiymiş. Yani böyle bordo alt tonlu kahverengi olduğunu söyleyebiliriz. Bunun ben bir tane copper rengini aldım ama hala denemedim. Denemeden gittim farklı bir rengini daha aldım. Belki bunların ikisini aynı anda deneriz. Belki farklı videolarda deneriz. Bilmiyorum ama eğer siz bu Dark Berry rengini kullandıysanız bana aşağıdaki yorumlar kutucuğuna düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, benim alışverişim bu kadardı. Güzel bir alışveriş oldu diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftaların videolarının konuları da bu şekilde kafanızda şekillenmiş olabilir. Çünkü biliyorsunuz benim alışveriş videolarım her zaman referans videolardır. Ben bu alışveriş videolarında bahsettiğim ürünlerin mümkünse hepsini videolarımda paylaşmaya çalışıyorum. Arada unuttuklarım falan oluyor ama sonra biraz böyle gidip makyaj masamı falan karıştırdığımda aa ben bu ürünleri kullanmamıştım deyip toplu bir video paylaşımında bulunuyorum. Hatta birkaç tane öyle videom var, bunları unuttum. O yüzden bu videomda deneyeceğim diye. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Videomdan ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca çekilişe katılmayı da unutmayın. Çok güzel hediyeler veriyorum sizler için. Hazır okullar açılmışken işinize yarayacak güzel hediyeler seçtim sizlere. Artık videoyu kapatabiliriz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.